Cehenneme atılacak, ilk atılacak üç sınıf insan kimdir biliyor musun? Kimdir ya Resulallah? Onlar amellerinde gösteriş yapanlar. Bir, sesi güzel hafız, güzel vaaz eden hoca. Allah onu huzuruna çağırıyor kıyamette. Ben sana bunca ilim verdim. Bu kadar güzel Kur'an okuma bahşettim. Ne için, kim için yaptın? Kim için okudun? Kim için sohbet ettin? Senin için ya Rabbi. Hayır, yalan söylüyorsun. Allah diyecek ki yalan söylüyorsun. Melekler de diyecek ki evet yalan söylüyorsun. Sen filanca ne güzel Kur'an okuyor, bizi mest etti desinler diye okudun. Ne güzel vaaz ediyor, ne kadar güzel hitabeti var diye vaaz ettin. Ve dediler. Dünyada karşılığını aldın. Burada sana karşılık yok. Atın bunu cehenneme diyecek. Görüyor musun? Kur'an okuyanlar cehenneme gidiyor. Sohbet eden hocalar cehenneme gidiyor. Hocam olur mu? Oluyor işte. Ne sebebiyle oluyor? Riya, riya, gösteriş. İkinci sınıf insanı çağırıyor Allah. O kim? Allah yolunda cihat etmiş mücahit, savaşmış. Canını Allah yolunda vermiş. Allah huzuruna çağırıyor. Ben sana bu kadar cesaret verdim. Bu kadar güzel dövüşme sanatı bahşettim. Kim için savaştın? Senin için savaştım ya Rabbi. Senin dinin için, senin rızan için cihat ettim ya Rabbi. Allah diyecek ki yalan söylüyorsun. Melekler de Allah'ı tasdik ederek yalan söylüyorsun diyecekler. Sen filanca adam ne kadar cesur, ne de yiğitçe savaşıyor, önüne geleni biçiyor desinler diye savaştın ve dünyada karşılığını aldın dediler. Dünyada bunu dediler. Senin burada karşılığın yok. Atın bunu cehenneme. O da cehenneme gidiyor. Halbuki bize göre adam mücahit. Canını Allah yolunda feda etmiş ya. Bundan daha büyük bir şey var mı? Ama cehenneme odun oldu işte. Üçüncü sınıf insanı çağırıyor Allah. Bu kim? Zengin. Malını harcayan zengin. Allah yolunda zekat veren, sadaka veren, Kur'an kurslarına yardım yapan zengin. Gel buraya bakayım. Buyur ya Rabbi. Ben sana o kadar mal verdim, zenginlik verdim. Ne yaptın? Allah'ım senin yolunda harcadım. Senin rızan için harcadım malımı ya Rabbi. Sırf senin için. Hayır, yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Melekler de diyecek evet yalan söylüyorsun. Sen filanca adam ne kadar cömert, ne kadar iyiliksever, ne kadar yardımsever desinler diye, seni duysunlar diye, beğensinler diye malını harcadın ve öyle dediler de. Dünyada karşılığını aldın, sana bugün burada bir şey yok. Atın bunu cehenneme. Vallahi Peygamberimiz bu üç sınıf insanı saydı ve cehenneme girecek ilk üç sınıf insan işte bunlardır dedi. Bunlar Müslüman. Bunlar Müslüman. Biri hafız, hoca. Biri mücahit Allah yolunda cihat ediyor. Biri de malını Allah yolunda sarf ediyor. Ama üçü de cehenneme gitti. Ne sebebiyle? Riya. Gösteriş. Duysunlar, bilsinler, beğensinler, paylaşsınlar, beni konuşsunlar. Gündem ben olayım, birileri duysun.
İşte ameller çöp oldu gitti, görüyor musun? Ameller çöp oldu gitti. Müslümanlar, vallahi namazımız da böyle. Vallahi orucumuz da böyle, sadakamız da böyle, haccımız, umremiz, her şeyimiz böyle. Riya karışırsa amel çöp olur. Amel çöp olur. Allah Kur'an'da ne buyuruyor? Estağfirullah. Feveylun lil musallin. Veil olsun. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki ellezînehum yurâûn. Onlar namazlarında gösteriş yaptılar. Filanca ne kadar huşulu, ne kadar güzel namaz kılıyor ya. Aheste aheste. İmreniyorum adama, gıpta ediyorum ya. Ona bunu duydukça gaza geliyor biliyor musun? Ağır ağır kılıyor daha da böyle. Niye? İnsanlar söylüyor ya. İnsanlar bu namazını övüyor ya. Halbuki tek başına kıldığı zaman yalap şalap kılıyor. Üç tane Subhane Rabbiyel Alâ'nı biri giderken, biri gelirken, biri de denk gelirse alnı secdedeyken söylüyor. Kimse yokken böyle. Ama birileri varken aheste aheste kılıyor. Niye? İnsanlar beni görüyor ya, benim güzel namaz kılmam lazım. Tabii. Adam biri böyle namaz kılıyormuş. Demişler ya filanca da konuşuyor adam lan maşallah arkadaş ne kadar huşulu namaz kılıyor ya. Aheste aheste ağır ağır biz böyle namaz kılamadık falan. Bu var ya teheccüde falan da kalkıyor ya diye aralarında konuşmuşlar. Bu da namazda şimdi kulağı oraya gitmiş ya. Selam verdikten sonra demiş hem de oruçluyum he demiş bak. Hem de oruçluyum he. Yani bunu da bilin. Görüyor musun? Nefis nereden yakalıyor? Namazını övdüler ya, oruçlu olduğunu da söylüyor, onu da duyuruyor yani. Adam paylaşım yapıyor Facebook'ta. Niyet ettim Allah rızası için yarınki diyor Berat Kandili orucunu tutmaya diyor. Bak Facebook'ta paylaşım yapıyor. Allah rızası için paylaşım yapıyor yarınki oruca. Bütün herkese duyuruyor yani. Yaptığı nafile ibadeti. Ulan böyle ibadet mi olur? Böyle ibadet mi olur? Namazın da gider, orucun da gider. Hepsi gider. Allah diyor ki yazıklar olsun öyle namaz kılanlara. Veil olsun diyor. Veilin bir manası da cehennemdeki bir vadidir. Cehennemde bir vadinin adıdır. Veil vadisi, biliyor musun? İki mana var. Bir, yazıklar olsun. En şey hafi bu. Diğeri daha kötü. Cehenneme olsun. Cehennemin dibini boylasın o namaz kılanlar ki namazlarında gösteriş yapıyorlar. İnsanlara beğendirmek için namaz kılıyorlar. Evet. Kimisi var böyle namaz kılıyor arkadaşlar. İnsanlara beğendirmek için. Aheste aheste. Kimisi var namazında zaten nerede olduğu belli değil yani. Hani bir laf var ya, bir şey unuttuysan hatırlayamıyorsan hemen namaza dur. <laughs> Namaz aklına gelir. Namazda kesin aklına gelir. Şeytan mutlaka onu aklına getirir. Namazda çünkü biz Allah'tan başka her şeyi düşünüyoruz ya. <laughs> Yani Allahu Ekber diyoruz. Allah'ım senin rızan için namaza durdum diyoruz. Allah'tan başka her şey aklımıza geliyor. Dün biri soru sordu bana sohbetten sonra. Hocam işte namaz kılarken ne düşünmemiz lazım? Dedim ki vallahi kirayı düşün, <laughs> faturayı düşün, onu düşün. Çünkü namazda bunlar aklına gelecek. Mutlaka geliyor. Ha gelmesi istemiyorsan önceden bir hazırlık yapman lazım. Estağfirullah, estağfurullah çekmen lazım. Kendi namazı hazırlaman lazım. Dünya konuşuyorsun, ticaret konuşuyorsun, alışveriş konuşuyorsun. Ona buna sövüp sayıyorsun, sonra Allah Ekber. E ne olacaktı? Allah seni yani cennette dereceler mi verecekti? Yani namazda Fatih Sultan Mehmet gibi Allah Ekber diyecek Kabe'yi mi görecektin karşısında kardeş? Ne bekliyordun yani? Ne ektin ki ne biçesin? Ne ektin ne biçesin?
He, bir gün bir hoca efendi öyle namaz kıldırmış. Namaz selam verdikten sonra cemaatten bazıları ihtilafa düşmüşler. Demişler hocam namazı eksik kıldık, üç kıldık. Birileri demiş ya yok bence dört kıldık. Hızır'ı Yunus'u tabi cemaat böyle bir kendi arasında ihtilafa düşmüş. Hoca da emin olamamış. Lan üç mü kıldık, dört mü kıldık demiş, biliyor musun? Ama herkes muallaklı konuşuyor yani. Bir ayağa kalkmış, hocam demiş namazı iade etmemiz lazım. Kesin üç kıldık. Demiş ya sen nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsun? Demiş hocam benim dört tane dükkanım var. Her dört, dört rekat namazda demiş ben bir dükkanı muhasebesi tutarım. Demiş dördüncü dükkan, dükkana gelemedik. Üçüncü dükkan muhasebesinde bitti demiş namaz. O yüzden bir daha kılmamız lazım. Yani görüyor musun? En emin olan da bu şekilde kılmış yani namazı. Herkes bir yerde arkadaş. Herkes bir yerde. Omuzumuza yüklemişiz dünyanın telaşını. Değil mi? Onlarla beraber Allahu Ekber diyoruz. Allah'ın huzuruna gidiyoruz. Ya işte Allah ne kadar kabul eder onu da bilmiyoruz yani. Ümit ediyoruz ha. Ümit ediyoruz. Bazıları da namazdan sonra niye üç kere estağfurullah diyoruz? Kardeşim namazda günah mı işliyoruz biz diyor, biliyor musun? Lan sünnettir bu. Sünnettir, Allah Resulü yapmış. Namazda Allah'ım senin rızana uygun, senin şanına yakışır şekilde namaz kılamadım. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah demiş. Camideki müezzin bunu kabul etmiyor ya. Diyanet'in imamı, müezzini öyle şey mi olur diyor, namazda günah mı işliyoruz? Ulan sanki çok huşulu namaz kılıyorsun ya. Sanki çok huşulu namaz kılıyorsun. Adam müezzin, bakıyorsun müezzin mahfilinde camiye sonra da gelenleri kesiyor böyle gözüyle. <laughs> Bunu müezzin yapıyor. Yani imam sırıtırsa cemaat kırıtır. Kardeş ne bekliyorsun ki yani? İmamın müezzini böyleyse cemaatin de böyle olması gayet normal. Velhasılı kelam Müslüman kardeşlerim, bunlar tabi kıssadan hissedir. Mesele olayı anlamak. Allah için ibadet edelim. Allah için namaz kılalım. On rekat kılma da kandil akşamları iki rekat kıl ama Allah için kıl. İhlaslı kıl, samimi kıl. Her şeyi düşünme, Allah'ı düşün, cenneti cehennemi düşün, ahireti düşün. Bunu düşünerek iki rekat kıl. Vallahi dünyayı düşünerek kıldığın on rekattan daha hayırlı, senin için daha faydalı. Çünkü Peygamber Aleyhisselam öyle dedi. İhlaslı olursan az amel de olsa sana yeter. İhlaslı olalım, samimi olalım, gösterişten uzak duralım Müslümanlar. Yaptığımız ibadetleri, verdiğin sadakayı, yaptığın iyiliği, kıldığın namazı, orucu Allah için yap. Başkası için değil, başkasına göstermek, duyurmak için değil. Tamam mı?